Ya sen bir telefonunu çıkar bakayım önce.
Telefonu ne yapacaksın sen? Telefon ne? Eski bir telefonum var bende.
Eski telefonu varmış. Sen niye soruyorsun?
He.
Gençlere sorulurken. Abi şimdi sen ne diyorsun abi? Çok dertlisin abi.
Ben dertli değilim. Herkes dertli. Herkesin cebinde para bak, gençlere bak. Bak gençlerde para yok. Gençlere bak abiciğim, gençlere bak. Z kuşağına bakın ya. Yok çocuklar iş bulamıyor ya.
Evet.
Daha neyin kafasını yaşıyoruz kardeşim? Metamfetamin içmedik. Bonsai içmedik. Esrar kullanmıyoruz. Ama gençlere bak ya. Gençler aç. Gençler, gençler iş bulamıyor kardeşim.
Evet.
Üniversite bitirmiş adam pazar yerinde tezgahçılık yapıyor. Acık bu vatandaşlar da biraz yani arkadaşlar korku olmayın ya, açık konuşun ya. Konuşun arkadaşlar ya. Şu çocukların haline bak ya. Ben yetmiş iki yaşıma geldim ya. Bu gençlere acıyorum ben. Bu memleketin anasını ağlattılar ya. Birkaç kişi aile zengini etrafını topladı. Herkes zengin, herkes köşe.
Evet.
Biz neyiz arkadaş? Biz neyiz? Biz neyiz arkadaş? Biz neyiz? Biz köpek yavrusu değiliz ya. Al çocuklar konuşun ya. Konuşun.
Gençler
Neye
Ne diyelim ya?
konuşsun.
E- ekmek alamıyoruz
konuşalım dayı?
Ekonomi.
artık yani.
Konuşun, konuşun ya. Ekonomiyi konuşun ya.
Evet.
AK Parti'ye oy verenler düşünsün artık.
Dayı reis, reisin de dediği gibi biz bize yeteriz diyor.
Abiciğim bak.
Sadece AK Partililer kendi kendine yetiyor. Hiç sıkıntı yok. iki bin yirmi üçte devran döner.
Kardeşim. iki bin yirmi üç bekleyin kardeşim. Bekleyin açık.
Gençler siz ne diyorsunuz?
Ya çocuklar.
Vallahi bu sene göreceğiz kim kazanacak, kim kaybedecek, o
Bak bak.
Ortaya Zaten herkes gözünü açtı.
çıkacak.
Gençlerin cebinde kaç para var bunun ya?
Yani herkes her şeyin farkında.
Bir sigara oldu kaç para? Bir sigara kaç para?
Ekmek olmuş dört liraya. E, ekmek alamıyoruz. Daha kötüsü var mı?
Sıkıntı yok. Onların Allah'ı, onların doları varsa bizim Allah'ımız var.
Daha ne bekliyoruz ki biz bu hükümetten?
Hiç sıkıntı yok.
Her şeyi
Usta.
Ee, şey de diyorlar da.
dolara bağlı.
Bir dakika dur dur. Allah bize yardım etmiyor. Allah onlara yardım ediyor.
Heh, aynen öyle.
Allah bizim de onların doları bizim Allah'ımız.
Onlar da dini kullanarak hükümeti sömürüyorlar işte.
Yok öyle bir kanun aga. Onların doları varsa bizim Allah'ımız var. Yok öyle bir kanun aga.
Ya anlatacağım dayı, dört tane vekil var AK Parti vekili.
Yok aga yok öyle. Şimdi Allah'ın Allah bana yardım etmiyor ki.
Ne kadar anlatırsan anlat.
Siz ne diyorsunuz abi?
Sen de sana yardım ediyor mu?
Kardeş ne kadar anlatırsan anlat. Boş.
Evet.
Boş. Heh.
Boş.
Neden abi?
Neden bu boş?
Bu insanlar
Yarın mesela seçim olsa
Bizim
kardeşim.
oyunu kimden yana kullanırsın abi?
bak İmamoğlu bir saat gidip balıkçıda yemek yedi diye, tamam mı?
Heh. Yemek gidiyor adam. Adam yemek gidiyor.
Yemek, ben konuşayım mı
Adamlar dedikodu yapma ya.
Bir dakika konuşsun dayı.
dayı? Bir dakika.
Konuş konuş.
Bir saat gitti yemek yedi diye adam on dokuz saat ayakta, bir saat yemek yedi diye her tarafa ayağa kaldırır. Benim bir arkadaşım, dur söyleyeyim, benim bir arkadaşım E, misafirliğe gitmiştim.
Evet.
Bir baktım bu olaydan bahsediyor. Dedim hani durumda kendisi de bu sıkıntıları yaşıyor. Kendisi de yaşadığı halde şunu söyledi. Kime oy vereceğiz? Durdum baktım böyle kiralar üç, üç buçuk, dört milyar olmuş. Bundan bahsediyor. İmamoğlu ye- balıkçıda yemek yemiş, ona vermeyeceğiz. Kime vereceğiz? Bak bende yirmi tane çalışan var.
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Elektrik faturası geldi bana altı milyar.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Bak altı milyar elektrik faturası geldi bana. Ben artık işçileri çıkarıyorum, kapatıyorum. Artık dayanacak gücümüz kalmadı. Kredi kartıyla dönüyorduk. Artık o da bitti. Yani bu gidişat iyi değil ama halkımız hala görmüyor.
Görüyor, herkes görüyor.
Görmüyor, görmüyor.
Sessiz kalıyorlar.
Biz gö- gö-
Niye sessiz kalıyorlar?
Söyleyebilir miyim?
biz
Abinin dediği Ekrem İmamoğlu muhabbetiyle alakalı.
Evet, buyurun.
Abi şimdi bir insan lider olduğu zaman halkının yanında durması gerekmiyor mu? Mesela Atatürk'ten bahsediyorum.
Evet.
Atatürk her savaşta e, başta değil miydi?
Evet.
on beş Temmuz girişiminde e, Erdoğan canlı yayın görüntülü konuşmasında, özür dilerim. Görüntülü konuşmasında halkım sokağa çıksın deyip durdu ama kendisi oteldeydi. Tankın önüne yatan vatandaşlarımız, şehit olan Ömer Halis Demir başta olmak üzere askerlerimiz, vatandaşlarımız şehit olurken o kendi otelinde tatil yaptığı zaman kendini lider olarak görüyorsa görmesine gerek yok. Yani paradan muhabbet değil. Bir askerimiz şehit olduğunda gidip de sadece böyle mesaj yaymakla oluyorsa olmuyor. Şimdi mesela benim akrabam Ömür Erez vefat etti. Belki biliyorsunuzdur.
Evet.
Hemşireydi, kafasına sıkıldı. O benim akrabam mesela. Hangi büyük devlet adamı geldi de önünde durdu? Allah'ın aşkına söyle. Kadına şiddet bu falan hangi lider önünde durdu abi? Erdoğan mesela gidip bir açıklama yaptı mı abi? Yapmadı. Neden yapmıyor? İşine gelmiyor. Gidiyor sarayında oturuyor. Kahvesini içiyor, çayını içiyor. Benim altı parmaklı dükkanım var mesela. Çay ocağı dükkanım var. yüz lira gelen fatura dört yüz lira geldi. Aylık kiram bin lira. Ben zaten öyle döndürüyorum. Doğalgaz faturası, elektrik faturası, su faturası, bana para kalmıyor. Ben işçi çalıştıramıyorum yanımda.
artık
Yani tek başıma çevirmeye çalışıyorum. Ne kadar çevirebilirim? Ondan sonra işte bazı zihniyeti olmayan insanlar geliyor burada. Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan. İstediği kadar yapsın. Alıyor emekli maaşını beş bin altı bin lira. Kendi evinde yaşıyor hanımıyla beraber yaşar. Bana da ver bir tane altı bin lira maaş ver, ben de yaşayayım. Bir çocuk da yaşatırım ben öyle. Yani istediğin kadar. Ben daha köpeğime mama alamıyorum Allah'ın aşkına. Yani ondan sonra burada gelip aha abla işte abi ekmek dört lira olacak.
Diyorum ya.
Dur kızım.
Sen hayvandan bahsediyorsun.
Siz yani abla benim çocuğum işte, benim
Dur kızım dur. Hayvan da bir insan.
Evet.
çocuğum bu.
Bak üç tane çocuğum var benim.
Hayvan.
Yani abla sen zaten haklısın.
Allah bağışlasın abla.
Sana hiçbir şey söyleyemem yani.
Yani sen ona gelene
Şimdi güzel kardeşim.
Hakkımız haram
kadar.
Abla sen
olsun diyorum ben sadece.
iki bin on altı yılında beş tane işçi kadınımız alt geçitte, alt geçitte boğularak öldü.
ama o, o ekmek
Boğularak öldü. O zaman, o zaman kimin yönetimindeydi İstanbul?
o şey film çekiyorlar. Şey,
Kimin yönetimindeydi kardeşim?
beş altı tane kadın işçimiz minibüsün içinde boğuldu.
Evet. Boğuldular tabii.
Alt geçitte. O zaman İstanbul kimin yönetimindeydi? Yazık günah değil mi?
C H P'si de aynı, AK Partisi de aynı, hepsi aynı. Bizi bilmiyorum, gizli bir kuvvet bizi yönetiyor. Ben bakıyorum bugün ak diyen yarın kara diyor, yarın kara diyen ertesi gün ak diyor. Kimin ne yaptığını biz de şaşırmışız, anlamıyoruz. Hiçbir tanesi gerçek kimliğini göstermiyor. Göstermediğinden dolayı ezilen biziz. Enflasyon altında ezilen biziz. Ondan dolayı benim hakkım onlara geçiyorsa Allah öbür dünyada onlardan fitil fitil getirsin yani.
Ne sonra? Hiç kusura hiçbir şey, hiçbir şey yok.
Yöneten var kardeşim.
Allah aşkına şöyle bir kamyon yok. Bu dünyada konuşsan, boş ver sen. Sen geçeceksin onu be ya. Bu dünyada millet eziliyor, anası sikiliyor be.
Evet. Abi sen ne diyorsun?
Diyeyim. Ben bir şey ne diyeyim abi ben?
Abi yarın seçim olsa oyunu kimden yana kullanırsın?
Ben valla hangisi böyle anlıyorsun Türkiye'ye faydalı olursa gideceğim ondan kullanacağım.
Mesela.
Ya ben şimdi Meral Akşener'e düşünüyorum.
Evet.
Yani şu anda en güzel çalışan o.
Siz ne diyorsunuz abi? Bak abiler bakıyor, abiler bakıyor.
Ya, yani şimdi değişmesi gerekiyor artık. Yani bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Bu bir sene değil, iki sene değil, üç sene değil, beş sene değil. yirmi senedir aynı sıkıntıyı çekiyoruz.
Anladım.
yirmi sene oldu, yirmi sene.
Değişmesi lazım.
yirmi senedir.
yirmi senedir bıktık, illallah ettik artık. Demokrat Parti atacağım oyumu.
Öyle mi diyorsun abi?
Tabii en iyi adam o adam. Gültekin Uysal. Gideceğim ona atacağım oyumu. Kazanır veya kaybeder. Yani daha doğrusu Millet İttifakı'nı atacağım.
Siz ne diyorsunuz abi?
Hiçbir şey demiyorum.
Yarın seçim olsa ne olur abi?
Hiçbir şey olmaz. Bizi hep kandırıyorlar. Bak biz emekliyiz. Vermiş oldukları vaatleri yerine getirmiyorlar. Evet. Bu millet bak anası dini ağladı. Kiralar pahalandı. Böyle bir şey olmaz. Vermeyeceğim. Hiç de birine de vermeyeceğim.
Niye? Adam yok mu yani bu memlekette?
Yok.
Gerek yok.
Yok adam yok.
Canı sağ olsun.
Hangisi geldiyse hangisi geldiyse tamam mı?
Ne?
O kadar milleti e, zarara soktular.
Ama vermediğin zaman böyle sürünürüz hepimiz.
He.
Abi devletler bir şekilde yönetilecek
Sürünüyor.
Emeklinin yardımcısı olsun.
sonuçta.
He.
Allah emeklinin.
Abi yarın seçim olsa sana da soralım. Kime oyunu versin?
En güzeli, en güzeli asker ya.
Muhalefet partilerine verin.
Junta hükümeti olsun.
Muhalefet
Ha.
Junta mı gelsin diyor.
partilerine oy
Junta gelsin tabii. Bu nedir baba? Bu insanlara günahtır, yazıktır. Bir sigara yirmi iki lira, yirmi beş lira olur mu? Bir evin kirası iki milyar olur mu?
Junta daha kötü değil mi abi?
Veremiyoruz. Ha?
Junta kötü, hükümeti daha kötü değil mi?
bin liraya ben bir şey
Nasıl?
Junta hükümeti daha kötü değil mi?
O kadar pahalı olmaz. Her şey yerinde kalır.
çok
Heh, her şey yerinde kalır.
Gelmeden geri aldın ya.
diyorum işte bak.
Günahtır bu insanlara, yazıktır.
Hani asgari asgari ücreti de bir beş bin lira yapmaları lazımdı da.
Gelmeden geri aldın ya.
Emeklinin işi çok zor. Allah yardımcısı olsun. Marketlere girdi mi üzüntüden kahroluyoruz abi.
Teşekkürler.